Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni klasik sandık geldi. Daha doğrusu yenilendi ve kutu açılımı yapacağız. Biz de klasik sandık biriktirmiştik. Premium sandık geldiğinde açacaktık. Biliyorsunuz ki Türkiye bölgesinde olanlara premium sandık yerine şu dandik bir çark geldi arkadaşlar. O yüzden ben de hazır klasik sandık yenilenmiş. Sizlerle güzel bir kutu açılımı yapacağız. Birikimim var, klasik sandık biriktirmiştim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 20.000 olmaya sadece 150 abone falan kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Bu arada yanımda da Emirhan var. Hoş geldin. Arkadaşlar Emirhan'ın da kanalına muhakkak abone olun. Linki açıklamaya bırakacağım. Oradan destek verirseniz sevinirim. 1000 aboneye doğru gidiyor o da. Arkadaşlar şöyle ilk önce bizim totemimizi, kutu açılımlarımızı izleyenler bilir. Şöyle her şeyi çıkarıyoruz abi. Bu sefer bir şeyler çıkarmak istiyorum. Hatta bu sefer silah desenlerini bile çıkaracağım abi. Bu sefer bir şeyler çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Dur. Niye bu takıldı şimdi? Dur. Şunu sonra unuturum, takalım. Bu sefer bir şeyler çıkaracağım arkadaşlar. Hatta şöyle kendimi bunları giyeceğim abi. Nerede o? Oyuna fakir gösterelim kendimizi. Şöyle klasik sandığı göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz hep şanssızım ben kutu açılımlarında. Özellikle klasik sandıkta, ama bu sefer bir şeyler çıkaracağız inşallah. Şöyle bir Uzi gelmiş arkadaşlar yeni. Aslında ben yenilendi bahanesiyle çekiyorum. Yoksa yenilenen şeyler, yeni gelen şeyler çok da iyi değil. Kara avcısı sırt çantası var. Bu fena değil aslında. Başka bir sete giydiğimizde mesela jantiye giyelim. Daha güzel duruyor. Çanta fena değil. Onun harici bir paraşüt gelmiş. Çok kötü bir paraşüt. Şöyle bir set var bir de. Ha, o az önceki set değil mi? Aynen. Açık deniz avcısı seti. Yani fena değil arkadaşlar ama tabi burada herkesin hayali olan, benim de hayalim bir buz diyarı var. Ya Allah'ın izniyle şunu bir çıkarsak başka hiçbir şey istemiyorum ama neyse. Şimdi arkadaşlar şu sandıkları biriktirelim. 23 tane var. Onun harici daha açacağız arkadaşlar. Metro puanlarıyla da klasik sandık alacağız. Şimdi 3 tane tek tek başlıyoruz. Bu sefer biraz yavaş açacağım arkadaşlar. Çünkü çıkarmak istiyoruz o güzel şeyler. Bu buz diyarı olur, Uaz olur. Hani şu set de güzel mesela. Güzel setler var arkadaşlar. İnşallah çıkarız. Haydi bismillah. İlk sandığımızı açtık. Güzel. Askeri sandık açmak istiyorum bir tık. Ara ara böyle açacağım. Klasik sandığın arasına koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Tamam. Hemen geliyoruz. Klasik sandığı hop aç diyoruz. Hadi bakalım.
Kaç tane var şu an? 20. 10 tane tek tek, bir de 10'lu açasım var.
Malzeme açacak mısın?
Malzeme açmayacağım. Malzemeyi arkadaşlar premium sandığına biriktiriyorum. Aslında bayağı malzeme var. Bakacağım ne kadar var. Onu premium sandık gelince açmak istiyorum. 47 tane var. Sadece şu an klasik sandıkları açmak istiyorum. Askeri sandık bir tane vuralım yine. Hızlı hızlı bir klasik sandık açacağım. 10 tane tekli. Sonra 10 tane de 10'lu vuracağım. Daha sonra da metro puanlarını açacağız. Haydi bismillah. Hiçbir şey vermiyor ya. Bu klasik sandık gerçekten bug'lı arkadaşlar. Bu bende var. Bu da bende var ama şu an epik epik şeyler veriyor. Gümüş parçacık. Kardeşim hadi be. Ver artık şu buz diyarını be. Al bir tane Emirhan açıyor arkadaşlar. Haydi bismillah. Bu bizi sevenler için gelsin. Emirhan bakalım uğurlu mu? Evet, çok güzel. Devam et kanka.
Kardeşim takarsın ha.
Devam ki. 15 tane kaldı. Şu an 2 tane set çıkardık. Onlar bizde var. Oo, olmayan bir şey.
Oy.
İyidir. Güzel. Emirhan'ın şansı benden yine bir tık iyi. Tamam da istiyorsan bir tıkla bir yerlere. Gönder.
Abi buna çok uyuduyduk.
Ah bir çıksa.
Ayrı bir videosu da var hatta bunun. Bütün şeylerini kullandıydık, hatırlıyor musun?
Aynen öyle. Haydi bismillah. Hadi be oğlum. Ne olur ver şu buz diyarını be. Yok. Yeni gelen şeylerden de vermiyor arkadaşlar. Öyle bir durum da var. Az sandıklarımız azalıyordu. Evet yine speed.
Abi bunların dönmesi çok saçma ya.
Askeri sandık aç istiyorsan bir tane.
Dönmemeli de. Askeri.
Gel direkt fırlat. Müzikle birlikte. Haydi bismillah arkadaşlar. Abone olanların şansına bu da. Hadi be kanka. Hiç yükleniyor da yapmıyor. Yok abi.
Yapma be abi. Yapma be abi. Son bir tane. Sonunda onlu.
Sonra onunla aynen öyle. Sonra da metro puanlarını çevireceğiz arkadaşlar. Hadi kanka.
Kanka buradan buz diyarından sonra en çok hangisini isterdin?
Buz diyarından sonra gel üste. Bakayım. Janti.
Can
Eski klasik sandıkta yok bu arada arkadaşlar. Yani buz diyarı olmasa çok da açılacak bir yeri yok.
Abi şu şansın yüksek olan şeyler var ya, şansını yükseltebilen.
Baksana abi. Efsane %2 diyor. %2'lik bir şans kullandık az önce. Neyse yapıştır kanka sen.
%2 o bile gelmiyor abi.
Haydi bismillah. Son tekli sandığımız geldi sanki, bir şey hissettim gibi arkadaşlar. Allah'ım ne olur.
Yok.
Yapma be.
Evet arkadaşlar, son onlu bu arada bakalım ne kadar birikmiş. Tamam, bunları da açacağız. Son onlu aynı anda basalım kanki mouse. Bir totem. Haydi be. Şöyle yalandan tıklayacağım. Hatta 2 tane 3 tane askeri sandık açacağım. Hızlı hızlı bunları açacağım abi. Geleceğim direkt onluyu vuracağım.
Geç kaldır, geç kaldır.
Kaldıracağım şimdi. Geliyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Gel kanka. Aynı anda basıyoruz arkadaşlar Emirhan'la. Gel. Haydi bismillah.
Yapma be.
Lan tekli açmışız.
Tam metro puanından al bir tane.
Aynen aynen öyle yapalım değil mi?
Ha, oradan al.
Arkadaşlar sıkıntı yok. Dur. Şunları bir al. Ulan tekli açmışız, tırstım ha. Ulan tam 460 UC var ya. Vermeyeceğim abi. Oy. Direkt al yapayım arkadaşlar. Şu klasik kupon parçacıklarını alabileceğiz mi ki o kadar ama? Ha tamam alıyoruz.
Sen diğerlerini de aç, diğerlerini.
Alıyoruz. Onu en son açalım. Onunla vurunca. Arkadaşlar bir totem yapalım dedik. Yanlış sandık açtık abi. Neyse 10 tane oldu yine. Hadi kanki gel. Belki de bu bir totemdi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Aa, ona basmadık değil mi?
Aynen.
Hadi gel. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be oğlum. Verdin onu be.
Bence şey verdi. Bence kalıcı güzel bir şey verdi.
Var abi. Var abi.
Yapma be.
Yok abi. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Gerçekten çok yazık. Şöyle bir parçalı diyeceğim. Bak 515 gümüş para. Kalıcı hiçbir şey, bir bunu mu çıkardık?
Aynen. Ben
Neyse metro çevirelim arkadaşlar. Onunla da belki klasik sandık alırız ya, ne bileyim. 9 tane alabiliyoruz abi. Ne kadar çevireceğiz? İyi. Şöyle çabuk çevirelim.
Dur benim şansım bir şey.
Al kanka.
Dün üçlü attıydım, hatırlıyor musun? Rahat ol, rahat ol, rahat ol. İzle, izle. Bak şimdi seyret. İzliyor musun? İyi bak, iyi bak.
Yok abi. Şanssızlığa devam arkadaşlar.
Yok abi senin hesabı sevmiyorum.
Bir en son sandık açılımında şanslıydık arkadaşlar, o kadar. Geçti açacağım abi.
Oy.
38 tane var. Ulan premium sandık almayacağım. Yine bir klasik alalım. Aa, hepsiyle aldık. İki tane daha açacağız. Bayağı bir sandık açmış olduk totalde. Bunları da hızlı hızlı açalım. Zaten bir şey vermeyeceğine eminim arkadaşlar. Ama olsun. En azından elimizde çıksın abi. Versen ne olur be. Ne olur. Bu kadar da arkadaşlar. Yine bir şeyler çıkaramadık. Sadece bir tane efsanevi kostüm çıkardık. O kadar. Videomuzu izleyen arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle setimi giyeyim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.